Z kuşağı dediğimiz e, gençlerimizi e, yanlış yönlendirmeye çalışıp onları farklı tanıtmaya çalışan bir akım, bir hareket var. Bunlara karşı çok masum bir hareket değil, dikkatli olmak gerekir. Sanki gençlerimizi ateist, deist, yok din, dinsiz, imansız göstermeye çalışan bir çaba var. Yani kötü niyet olmadan bunu konuşanlar var elbette ki onlara saygımız var. Ama belli bir kesim, internetten bunu takip edebiliyorum. Gençlere bir moda, inkarcılığı, peygamber inkarcılığını, din inkarcılığını bir moda gibi sunmaya çalışan bir, bir çalışma var, bir gayret var. E, son derece iyi ko- koordine olmuş ve saldırgan bir ekip var. Sürekli İslam'ın aleyhinde yalan yanlış e, ayetleri çarpıtarak, peygamberin hayatını çarpıtarak böyle İslam'ı e, çirkin göstermeye çalışan bir akım, bir hareket var. Buna karşı çok dikkat olmak gerekir. Eğitimcilerin dikkat etmesi gerekir. Öğretmenlerin dikkat etmesi gerekir. İlahiyatçıların dikkat etmesi gerekir. Yanlış şeylerle uğraş, uğraşmamaları gerekir. Boş şeylerle uğraşmamaları gerekir.